Arkadaşlar e, genellikle gerekli kipi, şart kipi çok kolay yapılıyor ama istek kipine geldiğimiz zaman öğrenciler zorlanıyorlar. E, hatta ben şöyle, e, beni tanıyan öğrenciler bilirler. İşte şöyle kalemi uzatıyorum. Diyorum ki arkadaşlar bunu benden ister misiniz diye sorduğum zaman genellikle işte hocam verir misiniz? Hocam e, verseniz, hocam verin şeklinde ifade ediyorlar ama istek kipini kullanamıyorlar. E, istek kipini şimdi çok iyi bir şekilde öğreneceğiz. Evet, eylemin gerçekleşip gerçekleşmemesiyle ilgili isteği bildiren kiplerdir. Arkadaşlar ekimiz E A olarak karşımıza çıkar. Aslında genel olarak baktığımızda şu ipucunu verebiliriz. Alı, eli ya da ayı, e'yi şeklinde karşımıza çıktığını göreceğiz çoğunlukla. Önümüzdeki hafta pikniğe gidelim. Bakın burada gitmek fiil kökü. Bakın burada eli olarak karşımıza çıktı. E A burada istek kipi, M de kişi eki. Sizinle bir anımı paylaşayım. Bakın paylaşmayı istiyorum demek istiyor. Burada paylaşmak bakın fiil kökü, A E burada e, istek kipi olarak karşımıza çıkıyor. Y kaynaştırma, I da burada kişi eki olarak karşımıza çıktı. O zaman demek ki A E olarak karşımıza çıktığını söyleyebiliriz. Alı, eli, ayı, e'yi de arkadaşlar sizin için bir ipucu olsun. Evet, burada da hatta bunu belirtmişiz. Ee, istek kipi genellikle alı, eli, ayı, e'yi şeklinde karşımıza çıkar diye not düşmüşüz. Senin yanına yarın geleyim. Bakın burada gelme isteğinden bahsediyor. Gel, eğim, e'yi şeklinde karşımıza çıktı. Kişi eki M. Pazardan biraz meyve alalım. Evet, meyve alma isteğini e, dile getirmiş oldu. Almak fiili, al, alı, bakın alı şeklinde karşımıza çıktı ve M burada yine kişi eki olarak karşımıza çıktı diyebiliriz.